Çorum'da bir iş yerinde çıkan silahlı kavgada hayatını kaybeden kişinin arkadaşlarının olayın ardından aynı iş yerine üçüncü kez silahlı saldırıda bulunduğu belirlendi. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada 21 Aralık'ta Bahçelievler Mahallesi Bahabey Caddesi'ndeki bir iş yerinde müşterilerin kendi aralarında argo konuşması nedeniyle başlayan kavgada bir kişinin öldüğü, iki kişinin yaralandığı hatırlatıldı. Olayın ardından iş yerine farklı tarihlerde silahlı saldırılar düzenlendiğinin aktarıldığı açıklamada kırılan camı onarmak için iş yerinde bulunan bir kişinin de ikinci saldırıda yaralandığı belirtildi. İş yeri sahibinin arkadaşlarının da iş yeri önünde araçta beklediğini ve saldırganlara ateş açarak karşılık verdiği bildirildi. Açıklamada olayla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında yakalanan 14 şüpheli adli mercilere sevk edilmiş, 3 şüpheli tutuklanmıştır. Ayrıca olayda kullanılan 3 ruhsatsız tüfek ve 5 ruhsatsız tabanca ele geçirilmiştir denildi.